BES'le ilgili, bireysel emeklilik sigortasıyla ilgili bu bir sigorta faaliyeti. Ee, yani emeklilik sonrasına yönelik olarak bir birikim, bir tasarruf e, öngörülüyor burada. Bu sigortada biriken paraların nasıl değerlendirileceğine ilişkin farklı seçenekler, tercihler kişilere sunuluyor. Mesela ben katılım bankalarının bu tür bireysel emeklilik sigortasına müracaat etmek istiyorum. Oradan birikimlerin değerlenmesini istiyorum da diyebilir bir insan. Veya işte klasik bankaların, e, kapitalist düzende yürüyen klasik bankaların e, yine bireysel emeklilik sistemlerine dahil olabilirim diyebilir. Birçok seçenek burada sunulmuş durumda. E, devlet belli bir yaşın altında olanlara bu tür tasarrufları teşvik için bunu zorunlu tutuyor. İki ay kadar burada kalmak zorunluluğu var. İki ay sonra eğer siz sistemi beğenmezseniz bu sistemden çıkabiliyorsunuz. İlla bu sistemde biriken meblağları e, faizli enstrümanlarla değerlendirme, nemalandırma mecburiyeti yok. Bir takım katılım bankaları özel şirketler kurmuşlar bu tür faaliyetlerde bulunmak üzere ve kendileri şer'i komisyonları, İslam fıkhı danışmanları oluşturmuşlar. Bu paraların değerlendirilmesine, nemalandırılmasına ilişkin olarak. Çünkü nihayetinde bu sisteme girdiğinizde A müessesesi yüz liranızı yüz on lira yapabilirken B müessesesi yüz liranızı yüz yirmi lira yapabiliyor veya C müessesesi sizin yüz liranızı yanlış yatırımlarda kullanarak doksan liraya düşürebiliyor olması lazım eğer ticaret için yapılıyorsa.
Evet.
Ama devlet garantili fonlar olduğu için bunlar en azından siz ödediğinizi devletin de teşviki olan yüzde yirmi beşi garantilemiş almış oluyorsunuz. Bu yönüyle e, ben şahsen bu emeklilik sisteminin e, çok doğru olduğu kanaatinde değilim.
Mecburiyet olduğu sürece burada kalınabilir. Mecburiyetin akabinde ayrılıp buradan çıkılmalı kanaatindeyim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şey bellidir diyor. El halalu beyinun vel haramu beyinun. Helal da belli, haram da belli.
Evet.
Bunların arasında şüpheli olanlar vardır diyor. Yani haram mı, helal mi? E bakıyorsunuz yüz lira verdiniz, o yüz lira yüz yirmi beş lira oluyor. Bu ticarette nemalandırılıyor ama eksiye ticaret dediğinizde kar da var, zarar da var.
Evet.
Ama zarar modu yok bu programın.
Kapalı.
Dolayısıyla e, burada işte bir e, şüphe ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Yani ticaret olabilmesi için kar ve zarar olması lazım. Efendim öyle ticaret kalemleri var ki burada yüzde yüz kar var. E, olabilir ama yüzde yüz kar olması zarar olmayacağı anlamına gelmiyor. Yangın olur, bir şey olur, Allah muhafaza etsin. Sel olur, yer patlar, gök çatlar, paran gider. Ama devlet garantisi deyince burada iş değişiyor. Garantili bir durum var. E, binaenaleyh buradaki şüpheli durumdan dolayı buna ulaşılmaması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ama ben böyle düşünür iken e, birçok profesör hocamız, yetkin fıkıhçı hocalarımız bu işin oluruna yönelik de danışmanlık hizmeti veriyorlar. Binaenaleyh değerli kardeşimize benim şahsen tavsiyem, devlet mecbur tuttuğu sürece tamam ne yapalım? Devleti dava edecek halimiz yok. Gerekirse hukuki zeminde o da yapılabilir. Ama iki ay, üç ay neyse üç ay sonra bu sistemden çıkılmasının daha uygun olacağı kanaatindeyim.